Bazı hikayeler anlatılmaz, sadece fısıldanır. Söyleyen bile tam olarak ne söylediğini bilmez çünkü bu hikayelerin sonu yoktur. Ne yazık ki bu hikaye de onlardan biri. Yıl bin dokuz yüz seksen altı. Türkiye'nin kuzeydoğusunda haritalarda bile zar zor bulunan bir köy, Sarpdere. Sadece yirmi dokuz hanelik bu köy, dağların arasında, ormanın derinliklerine gizlenmiş bir yerdeydi. Köylüler sade yaşardı, elektrik yoktu. Su, taş borularla dağlardan gelirdi. Ama o yıl bir şey oldu ve yirmi üç kişi bir gecede ortadan kayboldu. Geride kalan tek canlı, köyün en yaşlı kadınının köpeğiydi. Tüm köylüler hiçbir iz bırakmadan yok olmuştu. Ne bir kan lekesi, ne bir ayak izi, hiçbir şey. Bu olay yerel gazetelere kısa bir haber olarak yansıdı. Artvin yakınlarında bulunan bir köyde yirmi üç kişi kayboldu. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Ama soruşturma birkaç hafta içinde kapatıldı. Hiçbir açıklama yapılmadı. Ve bu olay unutuldu. Ta ki yıllar sonra bir belgesel ekibi o bölgeye gidene kadar.
Sarpdere Köyü yıllar boyunca birçok haritada bile işaretlenmemişti. Gerçekten de bin dokuz yüz seksenlerin başlarına kadar resmi kayıtlarda bu köyle ilgili hiçbir belge yoktu. Ne nüfus sayımı, ne altyapı planı, ne de tapu kayıtlarında adı geçiyordu. Köy adeta kendi içine kapanmış bir dünya gibiydi. Ama nasıl oluyor da otuz haneye yakın insan bir yerde yaşar da devletin bundan haberi olmaz? Araştırmalarımıza göre köyün ilk temelleri bin dokuz yüz yirmili yıllarda atılmıştı. Cumhuriyet'in ilanından sonra doğuda yaşanan siyasi karışıklıklar yüzünden bazı aileler dağlara, daha izole bölgelere göç etmişti. İşte bu ailelerden dördü bugünkü Sarpdere'nin bulunduğu vadiye yerleşmişti. O zamanlar adı bile yoktu. Yerel halk sadece Aşağı Dere ya da Taş Vadi derdi. Zamanla bölgeye hakim olan sarp kayalıklardan ötürü Sarpdere ismi yaygınlaştı. Köy tam anlamıyla kendi kendine yeten bir düzene sahipti. Elektrik yoktu, telefon yoktu. Dış dünya ile tek bağlantı haftada bir gelen at sırtındaki tüccardı. Yiyeceklerini kendileri yetiştiriyor, hayvanlarını kendileri besliyorlardı. Çocuklar ilkokul çağından sonra eğitimsiz kalıyor, geleneksel bilgilerle büyüyordu. Ve en ilginç olanı hiçbir köylü altmış yıl boyunca köyden dışarı çıkmamıştı. Sanki o sınırların dışı onlar için başka bir evren gibiydi. iki bin bir yılında belgeselci Haluk Duman ve ekibi Doğu Karadeniz'de kaybolmuş köyler temalı bir araştırma yaparken Sarpdere'nin adını duydu. İlk başta haritalarda böyle bir yer bulamayınca hikayeyi bir efsane zannettiler. Ama bölgede yaşayan yaşlı bir ormancı ekibe şöyle demişti: "Sarpdere vardı evlat ama artık yok. O köy kendini yuttu."
Bu söz Haluk Duman'ın zihninden hiç silinmedi. Ekibiyle birlikte Sarpdere'nin bulunduğu iddia edilen ormanlık alana gittiler. Ama ulaştıkları yerde hiçbir şey yoktu. Ne ev kalıntısı, ne mezar taşı, ne de herhangi bir iz. Sanki o bölgede hiç kimse yaşamamış gibiydi. Ama daha sonra toprak altında taşla kapatılmış bir mahzen bulundu. Ve içeriden çıkan eski bir defter her şeyi değiştirdi. Defter defter bin dokuz yüz seksen beş yılında köyde yaşamış biri tarafından tutulmuştu. İsmi belirtilmemişti ama dili oldukça sade ve etkileyiciydi. İlk sayfalarda köyün günlük yaşamı, hayvan hastalıkları, mahsul hesapları vardı. Ama son sayfalar karanlıkla doluydu. Şöyle yazıyordu. Son birkaç aydır ormandan gelen o uğultu daha da güçlendi. Dün gece yine duyduk. Çocuklar uyanıp ağlamaya başladı. Kadınlar rüyalarında aynı şeyi görüyormuş. Siyah bir gölge evlerin üstünden bakıyor. Dursun amca geçen hafta deli gibi bağırarak ormana koştu. Peşinden gidemedik. Sabah geri döndü ama artık eskisi gibi değil. Hiç konuşmuyor. Gözlerini bir yere sabitliyor. Sanki hala o gölgeyi izliyor. İmam bile dua etmekten korkar oldu. Bu köyde bir şey var ve biz onun içindeyiz. Belgesel ekibi defteri yetkililere teslim etti. Ama birkaç hafta sonra proje aniden durduruldu. Ekip üyelerinden biri açıklama yapmadan görevinden ayrıldı. Bazı röportajlara göre Haluk Duman bir gece aniden evi terk etmiş, hala bulunamamıştı. Ve böylece Sarpdere'nin üzeri bir kez daha örtüldü. Ama artık bir şey netti. Bu köy gerçekten vardı ve orada bir şey olmuştu. Dışarıdan bakıldığında Sarpdere köyü sıradan bir yerdi. Küçük taş evler, ahşap çatılar, dumanı tüten bacalar. Erkekler sabahları tarlaya gider, kadınlar ev işlerine bakar, çocuklar ormanda oynardı. Geleneksel bir Anadolu köyü gibi görünüyordu. Ama o dışarıdan bakan göz yoktu zaten. Yıllar boyunca bu köye ne bir misafir geldi ne de bir yabancı adım attı. Köy kendi içine kapanmıştı ve bu kapalılık içeride bir şeylerin filizlenmesine izin verdi. Belgesel ekibi kaybolma olayından otuz beş yıl sonra bölgeden taşınmış yaşlı bir kadına ulaştı. Kadın çocukluğunun bir kısmını Sarpdere'de geçirmişti. Ailesi daha sonra şehir merkezine taşınmıştı. Anlattıkları ürperticiydi. Köyde bir kural vardı. Hava kararınca dışarı çıkılmazdı. Büyükler bize gece ormanda bir ses olur, onu duyarsan peşinden gitme derlerdi. Ama o sesin ne olduğunu kimse anlatmazdı. Sadece o derlerdi.
Köy meydanında eski bir taş vardı. Üzerinde yazı yoktu ama geceleri onun etrafında kimse durmazdı. Sanki oraya bakmak bile uğursuzluk getirirdi. Bir gün bir çocuk o taşa dokundu. Ertesi sabah ağzı köpürerek uyandı. Günlerce konuşmadı. Sonra ormana koşup kayboldu. Cesedi bulunamadı. Köydeki günlük yaşamda da tuhaflıklar vardı. Bazı aileler gündüzleri hiç dışarı çıkmazdı. Bazı evlerin pencereleri tamamen kapalıydı. Cuma namazı kılınmaz, cenazeler sessizce kaldırılırdı. Ve en dikkat çekeni, köyde sadece bir aynalı ev vardı. Diğer evlerde hiçbir ayna yoktu. Bir köylünün günlüğünde şu cümle geçiyordu: Aynalar bize bakmıyor, onlar başka bir şeye bakıyor. Geçen gün annem aynaya bakarken dondu kaldı. Sonra kusmaya başladı. Aynayı kırdık. Ertesi sabah camların arkasında aynı yüz tekrar belirdi. Köydeki çocuklar da farklıydı. Oyunları diğer çocuklara benzemezdi. Mezarlık saklambacı, gölgeden kaç, çığlığı tut gibi oyunlar oynarlardı. Bunlar rastgele uydurulmuş gibi görünse de her biri belirli kurallara dayanıyordu. Gölgeden kaç oyununda çocuklar birinin gölgesine basarsa o çocuk ağlamaya başlar ve üç gün konuşmazdı. Çığlığı tut oyununda ise gece saat üçte herkes dışarı çıkıp susar. Ta ki uzaktan bir çığlık sesi duyulana kadar. O sesi ilk duyan gözlerini kapatmak zorundaydı. Neden mi? Çünkü açarsa bir şey görürmüş. Zamanla köylülerde ortak bir davranış şekli gelişti. Sorgulamamak. Hiçbir şeyin neden olduğunu konuşmazlardı. Ne garip sesleri, ne kaybolanları, ne de rüyalarda çıkan aynı görüntüleri, her şey olması gerektiği gibi kabul edilirdi. Bir köy öğretmeni köye gelmeyi reddeden müfettişe yazdığı mektupta şöyle demişti: Bu insanlar yaşamıyor, sadece var oluyorlar. Bir şey onları buraya bağlamış ve gitmelerine izin vermiyor. Kendi iradeleriyle konuşmuyor, hareket etmiyor gibiler. Sanki biri onları yönetiyor ama kim olduğunu bilmiyorlar. Görünüşte her şey sıradandı. Ama köyün içinde yaşayanlar farkında olmadan başka bir gerçekliğe hizmet ediyorlardı ve o gerçeklik yakında herkesi içine çekecekti. Son haftalarda köyün atmosferi tamamen değişmişti. Kuşlar artık sabahları ötmez olmuştu. Köpekler geceleri havlamıyor, sadece belli bir yöne bakarak uluyordu. İnsanlar sessizleşmişti. Sanki tüm köy nefesini tutmuş, yaklaşmakta olan bir felaketi bekliyordu. Köylüler artık rüya görmüyorlardı. Ya da görüp de anlatamıyorlardı. Çünkü her gece aynı şeyi hissediyorlardı. Uykudayken bir şey gözlerinin tam önünde duruyordu. Gözlerini açsalar göreceklerdi ama açamıyorlardı. Vücutları felç, zihinleri ise kilitliydi. Bir gece köyün en yaşlısı olan Hafize Nine evinin önünde elleriyle toprağı kazarken bulundu.
Tırnakları parçalanmıştı. Sürekli aynı cümleyi fısıldıyordu. Aşağıdan çağırıyorlar. Toprağın altından. Dön diyorlar, dön. Ertesi sabah Hafize Nine ölmüştü. Yüzünde hala hafif bir tebessüm vardı. Aynı gece sekiz evde aynı anda lambalar sönmüştü. Kandiller patlamış, bazı evlerde duvarlara kurumuş el izleri çıkmıştı. Köyün imamı ertesi gün camiye gitmeyi reddetti. Kur'an okurken dili tutulmuş, konuşamamıştı. Ve o cuma sabahı köyde ezan sesi duyulmadı. Köyün dış sınırında bulunan eski patikada artık yosunlar büyümüyor, toprağın rengi koyulaşmıştı. Bir genç köyden kaçmaya çalıştı. Sadece birkaç metre uzaklaştıktan sonra yere yığıldı. Gözleri açık ama bilinci gitmişti. Ona ne olduğunu kimse anlayamadı. Yaşlılar arasında dolaşan bir söylenti vardı. Köyü çevreleyen görünmez bir sınır vardı ve bu sınırı geçen herkes ona ait oluyordu. Bu olayların ardından köydeki kadınlar ortak bir davranış geliştirmeye başladı. Her gece aynı saatte uyanıyorlar, aynı yöne bakıyorlardı. O yöne, doğuya, ormanın en derin kısmına. Bir gece üç kadın aynı anda uykularında mezarlığa yürüdü. Gözleri kapalıydı, konuşmuyorlardı. Sadece ayak sesleri duyuluyordu. Sabah mezarlıkta toprağın üzerinde yan yana dizilmiş üç çiğ tavuk bulundu. Hepsi kafasızdı ve hiçbir köylünün tavuğu eksik değildi. Köyün en genç çocuğu olan Ali bir sabah ağlayarak uyandı. Annesi rüyasında ne gördüğünü sorduğunda sadece şu kelimeyi söylemişti: Kuyruk. Daha sonra çocuk konuşmayı tamamen bıraktı. Bir daha hiç gülmedi. O andan itibaren ormandan gelen sesler daha da netleşti. Gece yarısı olduğunda ormanın içinden şu ses gelirdi. Tak, tak, tak. Sanki biri dev bir tahtayı parmaklarıyla yavaş yavaş tıklatıyordu. Sonra bir sessizlik olurdu. Ardından bir nefes sesi ve sonra tekrar. Tak, tak, tak. Köylüler bu sesi sayım olarak adlandırmaya başladı. Sanki biri her gece evleri sayıyor, kimin nerede olduğunu kontrol ediyordu. Bir gece ses sayarken yirmi sekizde durdu. O sabah yirmi dokuzuncu evde yaşayan bir aileden ses çıkmadı. Gittiklerinde evde kimse yoktu. Ne bir eşyaya dokunulmuştu ne de kapı zorlama izleri vardı. Ama odanın ortasında kömürle çizilmiş bir daire vardı ve tam ortasında biri hala yanmakta olan bir mum bırakmıştı. Son haftalarda köyde saatler durmuştu. Ne duvar saatleri, ne kol saatleri çalışıyordu. Zaman adeta durmuş gibiydi. Ve o gece Geceden önceki son geceydi. otuz bir Ekim gecesiydi. Sarpdere Köyü o gece sonsuza dek sessizliğe gömüldü. O gün her şey çok normal başlamıştı. Köy fırınından dumanlar yükseliyordu. Kadınlar tandır başında, erkekler tarladaydı. Ama herkesin gözlerinde garip bir bulanıklık vardı. Sanki bir şey onları içeriden tüketmişti. Gün boyunca gökyüzü bulutluydu. Hiç yağmur yağmadı ama güneş de çıkmadı. Kuşlar sessizdi. Köpekler toprağı eşeliyor, kediler ağlamaya benzer sesler çıkarıyordu. Saat on dokuz kırk yedi, tüm saatler aynı anda durdu. Ve köy ilk kez tam bir karanlığa gömüldü. Ne kandil, ne fener. Hiçbir ışık yanmadı. Sonra sesler başladı. İlk önce ormandan, sonra evlerin çatılarından. Sonra toprağın altından gelen sesler, o fısıltılar, adımlar ve bir çocuk kahkahası. Ama köyde çocuk kalmamıştı. Saat tam yirmi birde köy meydanında bir şey belirdi. Onu gören olmadı ama herkesin onu bildiği söylendi. O varlık insan zihninde bir görüntü olarak değil, bir his olarak yer etti. Karanlık ama fiziksel. Soğuk ama yakıcı. Sessiz ama bağırıyor gibi. O gece köylüler sırayla evlerinden çıktılar. Kimsede panik yoktu, kimsede direnç yoktu. Hepsi ay ışığı olmayan gecede tek sıra halinde ormana doğru yürümeye başladı. Bir köylünün günlüğünden ayağa kalktım. Bedenim istemedi ama ayaklarım yürüdü. Beni çağırıyordu. Onu görmedim ama ruhuma dokundu. Bizim olmadığımız bir yere götürdü bizi. Son gördüğüm şey çocukluğumdu. Sonra hiçbir şey.